Merhabalar. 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 Şöyle birlikte. Kadın olunca. Ha, evet.
Şimdi otobüs şoförü de bayağı ondan kaynaklı.
Önemli, evet. Ya bir de hasat zamanı, tarım fuarı zamanı, çiftçilerin çoğu Antalya'da. Az.
Yamacıma gelin.
Evet kuzum, dün bu zaman daha belli değil, yetiştirememiştim evrakları. Yani. İstesen bir düğün salonu doldurursun, mesele o değil. Değil mi? Kesinlikle. Mesele o değil.
Şöyle şey yapsaydık, başkanlarımızı ortaya alalım, öbürküleri yana alalım mı size zahmet? Evet. Kusura bakmayın. Bir yana kaydırabilir miyiz sizi? Şöyle yana kaydır. Güler Hanım'la Hakan Bey'i böyle alalım.
Hoş geldin. Ahmet abi hoş geldin. Merhaba, hoş geldiniz.
Danışman da yanında vallahi. Selamünaleyküm.
Ali abi hoş geldin.
Ne kadar başkanım?
Eyvallah.
Vallahi Cevat abi. Yalçın'la çok iyi temsil ettim. Bak haberin olsun. Benim artık gitmem gerek.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bizi onur ettiniz. Ayağınıza sağlık. Güler ablamız bugün dosya teslim etmek için ilçe binamıza geldi. Sizler de ona destek vermek için hepiniz geldiniz. Ayağınıza sağlık. Güler Hanım bizle ilk şey yaptığında saat 3'te randevu aldı. İlk adayımız olacaktı ama şu an üçüncü adayımız, aday adayımız oldu. Çıktığı yolda kendisine başarılar diliyorum. Yolu açık olsun. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs>
Merhaba dostlar, Menderes'in güzel insanları, dünyanın en uzun soluklu 3-4 partisinden birisi olan Cumhuriyet Halk Partimizin Menderes'teki yuvasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Köylü şehirlinin efendisidir diyen Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün baş köşeye koyduğu, daima onurlandırdığı köylüye 27 yıllık bir ziraat mühendisi, 22 yıllık bir esnaf olarak hizmet eden Güler Mutlu Yılmaz bugün Menderes Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanlığı aday adaylığı başvurusunu gerçekleştirmiştir. Bu vesileyle bir araya geldiğimiz çok anlamlı günde bizleri konuk eden, vakit ayıran ilçe başkanımız Hakan Karakurt kardeşim başta olmak üzere tüm yönetimine, ilçe örgütümüze ve buraya gelerek duyarlılık, dayanışma sergileyen siz kıymetli dostlarıma ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Güler Mutlu Yılmaz 51 yaşında, Erzincan'da doğmuş, ilk ve ortaokulu orada okumuş, liseyi İzmir Gürçeşme Lisesi'nde bitirmiştir. 1996 yılında Tokat Ziraat Fakültesinden mezun olmuş, evli ve bir çocuk annesidir. Bir mahalleyi, bir kenti yönetmeye talip olmadan önce orayı çok iyi tanımak ve tahlil etmek gerekliliğine olan inancım ve yılların birikimiyle çıktığım bu hizmet yolculuğumda heybemde taşıdığım birkaç önemli unsuru siz değerli dostlarla bir kez daha paylaşmak istiyorum. Birçoğunuzun da yakından bildiği gibi eski pazar yeri benim iş yerime çok yakındı ve çarşının en yoğun, en kalabalık cuma günlerini kadınlara özel olarak ayırmış, o gün çarşıya pazara gelen kadınların uğrak ve buluşma yeri olarak ilan etmiştim. O kadınlar, o kadınlarımız ki kendilerini önemseyen ve onlara ayrıcalık tanıyan Güler Mutlu Yılmaz'ı kendilerine bir abla, bir kardeş, bir dost olarak bilmiş, en özel günlerini, en zor anlarını içtenlikle paylaşmışlardır. Ve o günlerde temelini attığımız kadın dayanışmasının bugün meyvelerini toplamak, ürünlerini hasat etmek üzere çıktığım siyasi yolculuğumda da yalnız bırakmadılar, en büyük destekçim oldular. Bir kez daha huzurunuzda başta kadınlarımız olmak üzere moral motivasyon sağlayan, güç güven katan bütün güzel insanlara bir kez daha teşekkürlerimi borç bilirim. Evet dostlar, ben bir bitki doktoru, aynı zamanda tarım eczanesiyim. Bir kırtasiyeden, eczaneden, marketten farklı olarak iyileştirmek ve kaliteli ürün aldırmak için tarlasına, bahçesine gittiğim insanların yaşam şeklini, ekonomik durumunu, insan profilini de aynı anda görmüş, tanımış oldum. Tarlaya giden yolun bozuk olduğunu, mahallesinde bir parkın olmadığını, yağmur yağınca kanalların taştığını, biriken çöpleri, sivrisinekten geçilmeyen caddeleri ve yalnızca seçimden seçime uğrayan siyasilere olan kırgınlık ve beklentilere gözümle, kulağımla ve en önemlisi 22 yılımla tanık olmuş bir aday adayıyım.
Dil, din, cinsiyet, memleket ayrımı yapmayan ve Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında böylesi tabir ve yaklaşımların artık konuşulmayacağı, bu uğurda yıllardır mücadele eden, kucaklayıcı, yaklaştırıcı ve her kesimin desteğini alacak, herkesin başkanı olacak bir aday adayıyım. Tarlada, fabrikada, okulda, hastanede söz sahibi olan kadınlarımız siyasette de tıpkı evindeki gibi idare eden, dengeyi sağlayan, tamamlayan profiliyle örnek ve öncülük etmeye adım atmışlardır. Yapım ve yaşam mücadelem gereği insan içinde olmayı, onları dinlemeyi, onlara dokunmayı ihmal etmeyen bir arkadaşınız olarak hep birlikte başaracak ve yepyeni bir sayfaya imza atacağız. Başta iş yerimde her yöreden, her kültürden, her ideolojiden insanı bir arada tutmayı bugün hepsine ille desen dedirten desteklerini alan bir kardeşiniz olarak 1 Nisan 2024 sabahında Menderes'in ilk kadın belediye başkanı olarak huzurunuzda çıkmayı diliyor. Yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim bürosu gibi faaliyet gösterdiğim iş yerim ve son 5 yıldır aktif olarak sahalarda, mitinglerde, son olarak genel seçimlerde aylarca kapı siyasetinde gönüllü görev almış bir partili, bir Menderesli ve bir aday adayı olmanın onurunu bir kez daha belirtmek isterim. Cumhuriyet Halk Partimizin başta kurucusu büyük insan Mustafa Kemal Atatürk'ten Kemal Kılıçdaroğlu'na kadar görev yapmış, emek harcamış bütün genel başkanlarımızı saygıyla, minnetle, hayatta olmayanları rahmetle anıyorum. Yeni Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i bir kez daha huzurunuzda tebrik eder, görevinde başarılar, kolaylıklar dilerim. Sözlerime son vermeden önce baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere insansever, yurtsever, bilimsever bütün öğretmenlerin ticari ve siyasi mücadelemde beni yalnız bırakmayan, desteklerini esirgemeyen kıymetli eşim Sait Yılmaz'ın da Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Başta Menderes ve İzmir olmak üzere yerel seçimlere hazırlanan bütün belediye başkan aday adaylarını, meclis üyesi aday adaylarını ve muhtarları tebrik eder. Hepsine başarılar, kolaylıklar diliyorum. Sizlere de katılım sağladığınız ve beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, evet, evet. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar dilerim.
Teşekkürler, sağ olun.
Az evvel dediniz ya,
Başkanım dosyamızı teslim ettik mi?
Edeceğim. Çantam nerede?
Edeceğim.
Çantam.
bize okumayı yazmayı öğreten, bizi adam etmeye çalışan değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Sizin eşinizin de öğretmen olduğunu çok iyi bildiğim için Sait Bey, ne mutlu sana.
Sağ olun.
Böyle bir bayanın arkasında bir güçsün.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu güçle inşallah Menderes'i de iyi yerlere taşırsınız.
Sağ olun, teşekkürler. Hepinize teşekkür ederim. Geldiğiniz için öncelikle.
Evet, şöyle.
Sayın resim çeker misin? Video çekiyorum ben ya. Resim çeker misiniz?
Boş sayfa görünüyor sanki.
İyi,
Şöyle yapalım.
Ya işte idare edin.
<laughs> Heyecan var.
Kağıt.
Heyecan var biraz.
Heyecan, evet.
Sayın gel yanıma, gel yanıma. Şey, çapraz çek, çapraz çek. Evet. Yukarı maske alma, yukarı ortada, al ortada. Ortada. Resim dosya açayım. Şimdi. Şimdi yaklaş biraz, yaklaş. Güler ablam hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten Menderes'i bir kadın olarak temsil edeceğine inanıyoruz. Kalbimiz
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ulan Ali benim lafımı çaldı sen, görüyor
sizinle.
Sağ olun.
musun?
Abi senin yanında ben çok ekmek yedim.
Benden çaldı.
Sağ olun.
<laughs>
Bir kadın lazım değil mi?
Senin yanında çok ekmek yedim.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Hepinize. Ben de yine tekrar bütün aday aday arkadaşlara başarılar, kolaylıklar.
O artık dosya benim hiç elimde.
<laughs> Dosyayı alıyoruz.
Çok doğru. Evet.
E şimdi başkan, 20 böcek bir çiçek mi olacak? Nasıl olacak bu iş? Bir tek bayan adayımız var değil mi?
İki tane çiçeğimiz var abi.
Kim olsun?
<laughs> İki çiçeğimiz var.
Kim olsun? Bir hayırlı uğurlu olsun.
Şu an resmi olarak bir çiçek. Pazar günü ikinci çiçeğimiz.
İnşallah 10 çiçek olur da
Evet.
Evet.
çiçekler yarışsın biraz da.
Doğru.
<laughs>
Doğru.
Böcekler değil.
Doğru. Demokrasi budur zaten.
Böcek demese de iyiydi ama.
Evet.
Ali abi de sıkıntı yok. Hepimiz tanıyoruz Ali abi.
Evet.
<laughs>
Evet.
Güler ablam canlı yayındayız. Ahmet Başkanım canlı yayındayız.
Hakan.
Menderes halkımıza özür dilerim Hakan Bey.
Hakan, Hakan, Hakan. Hakan.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ondan sonra hemen yayını kapatacağım.
Güler ablamız dosyasını ilçe binamıza teslim etti. Kendisine çıktığı yolda başarılar diliyoruz. Allah yolunu açık etsin.
Teşekkür ederiz. Size de başarılar diliyorum.